Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 17 Ekim 2025 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Günün ikinci montajı arkadaşlar, Çankaya Balgat'tayız. Cevizlidere mahallesindeyiz. Eski kombimiz vardı. Ferroli'nin Fer modeli tek eşanjör, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec Compact 24 kW 20.640 kalorik cihaz montajımızı yaptık. Şöyle kombimizin tüm alt bağlantılarını değiştirdik. Gaz vanamızı, fleximizi yeni 2 amper sigorta taktık. Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde montajımızı yaptık. 2 metre ilave bacamız var. Hemen şöyle çekeyim onu da. Şöyle 2 metre yeni sıfır bacamızı taktık. Güzel bir şekilde tavan askıcılarla bağladık. Güzel bir şekilde alçılarımızı da yaptık. Yoğuşma giderimizi de hemen şurada gider vardı. Gidere verdik. Balkon giderlerine. Şöyle havalığımızı da koyduk. Sadece gaz kaçak testimizi yapacağız. Güzel bir montaj oldu. Müşterimiz kendisi bizi internet aracılığıyla bulmuştur. Hatta YouTube'da videolarımızın olduğunda bilmiyormuş herhalde. Direkt Google'dan gelmiş sayfamıza. Kendisine de bu linki atar. İzler arkadaşlar. Atarım izler. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Kardeşim işimiz böyle. Kendisi burada kiracı var şu an görmedi. Kombimiz burada. Baymak Duotec kompakt alt bağlantılarını komple değiştirdik. Her şeyi tamam, dört dörtlük çalıştırdık. Kiracına öğrettik. Hiçbir sıkıntı yok. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullan kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Abicim size de hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın. Arkadaşımızın da düğünü varmış inşallah yarın. Hayırlı olsun.
Eline sağlık.
İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka model kombi satıyoruz. Proje işleri, tesisat işleri. Dediğim gibi bu işin doktoru, uzmanı biziz arkadaşlar. Yarınki montajımız yeni mahallede. Yine bir Baymak Lunatec takacağız. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.